Yine bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün sizlere dün oynamış olduğum kupondan e, seçmiş olduğum maçları, yine dün paylaşmıştık bu maçları. E, bunlardan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Buradaki oranlarımız üç otuz, üç otuz beş ve üç sıfırdı. Takım ismine bakmadan kupon kazanabilir miyiz? Sadece oranlara bakmadan kupon kazanabilir miyiz? Evet arkadaşlar, kazanıyoruz, kazanabiliriz. Çünkü her şey oranlarla alakalı, her şey oranlara bağlı bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Uzatmadan ilk maçımıza geçelim arkadaşlar. Sonla maçına geçtiğimizde bu maçımıza baktığımızda arkadaşlar maç sonu sıfırımızın oranı üç sıfır beş. Bizim sürekli kazandığımız, bize sürekli kazandıran oran arkadaşlar üç sıfır beş oranımız burada mevcut. Yine her zaman bahsettiğimiz gibi handikap oranlarına bakıyoruz. Handikap oranlarında üç otuz beş oranımız da mevcut. E, bu gibi oranları gördüğümüzde arkadaşlar e, takım ismine bakmadan e, biz e, bu maçlarda karşılıklı gol var e, ya da ev sahibi ya da deplasman sıfır buçuk, bir buçuk, üç şeklinde kuponlarımıza dahil edebiliriz. Bu gibi oranları gördüğünüzde arkadaşlar e, bir tane gol çıktığı zaman canlıdan oynuyorsanız karşılıklı gol varına girebilirsiniz. Yani e, bu maç e, deplasman bir tane daha atmış olsaydı, üç iki olsaydı ev sahibi de atıp yine üç üç bitecekti arkadaşlar. Çünkü sıfıra odaklanmış bir maçtı oranlarımıza göre. İkinci maçımız arkadaşlar Haçken maçı. Haçken maçının oranlarını açıp baktığımızda yine arkadaşlar ev sahibinin alırı üç sıfır beş. E, handikap oranlarına baktığımızda arkadaşlar yine handikap ikide altı yetmiş beş ve handikap birde altı yetmiş beş oranlarımızı görüyoruz arkadaşlar. E, aldatmacaya gidiyor burada arkadaşlar. Yine üç sıfır beş oranı gördüğümüzde arkadaşlar üç sıfır beş oran hangi takıma açılmışsa o takıma sıfır buçuk üç şeklinde ya da yine karşılıklı gol var şeklinde kuponlarınızı da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu benim kendi şahsi fikrimdir. Ee, yine kuponlarınızı yaparken siz kendi fikirlerinize göre yapın arkadaşlar. Diğer bir karşılaşmamıza geçelim arkadaşlar. Kalmar maçı. Kalmar maçına baktığımızda arkadaşlar oranlarımıza yine maç sonu sıfırda üç otuz oranımız mevcut. Handikap oranlarına baktığımızda yine en çok e, bizim e, üzerinde durduğumuz handikap <clears throat> oranlarında arkadaşlar beş yetmiş beş ve arkadaşlar handikap e, iki oranında on iki oran. E, bu on iki oran sizi e, çok e, yanıltmasın arkadaşlar. E, bizim burada bakmamız gereken oranımız arkadaşlar direkt e, maç sonu sıfırdaki oranımız üç otuz. Arkadaşlar bu maçta hiç gol çıkmasaydı sıfır sıfırda bitebilirdi. E, burada şuna dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. on ikinci dakikada gol geliyor. otuz dördüncü dakikada gol geliyor ve başka gol olmuyor. Ee, arkadaşlar diğer bir maçımız Kamatarane. Bu maçın oranlarına baktığımızda bu maçın oranları da yine üç sıfır beş şeklinde oranımız maç sonu sıfıra üç sıfır beş, maç sonu ikiye de oranımız üç sıfır beş şeklinde Açılmış arkadaşlar. Yine bu karşılaşmamızda gördüğünüz gibi sıfır şeklinde, e, karşılıklı gol var şeklinde, evde ya da deplasman sıfır buçuk üst şeklinde değerlendi arkadaşlar. Bu kuponlarımız da bu şekilde sonuçlandı. E, gol dakikalarına bakalım arkadaşlar sizinle birlikte. Bunun da gol dakikalarına baktığımızda arkadaşlar otuz üçüncü dakikada gol geliyor. kırk beş artı üçte gol geliyor ve maçımız bir bir bitiyor. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır arkadaşlar. Bu maçımıza baktığımızda arkadaşlar ev sahibinin alırı üç otuz beş. üç otuz beş burada direkt zaten maç sonunu galibiyetle tamamladı. Ee, buradaki arkadaşlar yine oranımız, e, handikap oranlarına baktığımız zaman üç kırk oranımızı görüyoruz. beş yirmi beş oranımızı görüyoruz. sekiz yirmi beş oranımızı görüyoruz arkadaşlar. E, bu gibi karşılaşmalarda arkadaşlar, e, dikkat edilmesi gereken husus arkadaşlar şöyle. E, karşılıklı gol var. Ev sahibi sıfır buçuk üst şeklinde değerlendirilebilirdi bu maçımız. Ev sahibi bir buçuk üst şeklinde değerlendirilebilirdi. üç otuz beşin burada bize anlatmak istediği, e, yani ben gol atacağım diyor. Ben gol atacağım diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi maçımızda ikiden bir şeklinde sonuçlandı. Gol dakikalarına bakmak istiyorum arkadaşlar. kırk iki, elli bir, altmış yedi, seksen bir arkadaşlar doksan artı birde üç iki olarak takımımız kazanıyor. Maçımız ikiden bir şeklinde de sonuçlanmış oluyor. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken oranlar. Oranlara baktığınız zaman arkadaşlar, e, gayet normal bir şekilde takımın isminize, ismine bakmadan, e, kuponlarınızı